Kemos Pompa'dan tekrardan iyi günler. Yine sintine pompalarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz bilge pump, sintine pompası Türkçesi. Saatte 3000 galon. Türkiye litresine böldüğümüz zaman dakikada 190 litre sıvıyı çok rahat bir şekilde aktarabilir. Her türlü partikülü de uygundur. Gördüğünüz gibi buradan sıvıyı alıyor. Bunlara arzu edilirse alt kısmına şamandıra da verebiliyoruz. Bu şamandırasız kısım. Gördüğünüz gibi buradan çeker. Evet, aşağı yukarı 1,5 inç bir çıkışı var. Buradan da sıvıyı dışarı atabilir. Bunu her türlü sıvıda kullanabiliyoruz. Parlayıcı ve yanıcı sıvı haricinde kullanabiliyoruz. Yine Anadolu'da süt üreticilerimiz bunları çok tercih ediyorlar. Temizlenmesi ve hijyeni kolay ve gıda tüzüğüne de uygun. Evet, bunu 12 volt ve 24 volt seçenekleri bulunmaktadır. Arzu edenlere şebeke ceyranına uygun hale getirmek için adaptörde tercihini sunmaktayız. Evet, daha detaylı bilgiyi kemos.com.tr web sitemizden öğrenebilirsiniz. Yeni bir üründe görüşmek dileğiyle.